Nasıl?
Akşam yemeğinde sevdiğim kadını sizinle tanıştırmak istiyorum babaanne.
Yani bu bir evlilik?
Hayır tabii ki, lütfen bu konuda tartışmayalım, rica ediyorum.
Tamam, tamam, tamam evladım. Sen nasıl istiyorsan. Yeter ki kızımız yemeğe gelsin.
Çok beklemeyeceksiniz babaanne. Bu akşam gelecek.
Ah! Ay çok şükür nihayet ya Rabbim.
Sana afiyet olsun.
Sağ ol evladım. Teşekkür ederim. Nihayet. Oh. Söyle mutfağı hazırlasınlar. Kaymaklı börek açacağım.
Zümrüt anneciğim canınız çektiyse ben söyleyeyim kızlara size.
Lüzum yok. Onur'un önemli misafiri gelecek akşama. Ben kendi ellerimle açmak istiyorum böreği. Sen yemekleri tas tamam hazırlattır. Hiçbir eksik istemiyorum.
Kim gelecekmiş?
Onur sevdiği kızı getireceğini söyledi.
Kim? Zeynep mi?
Ya kim olacak başka? Bu çocuğun görüştüğü başka biri mi var?
Yok, yok.
Senin haberin yok muydu?
Bence yeterince hazırsın.
Hayır, sadece çok mu aşırı oldu diye düşünüyorum. Çünkü babaannen böyle aşırılıklardan hiç... Ne oldu?
Ben sana aşık değilim. Bunu biliyorsun değil mi? Umarım gereksiz hayallere kapılmıyorsundur.
Gerçek dışı beklentileri olanlar hayal kırıklığına uğrar. Ben her şeyin farkındayım. Merak etme. Senden bir beklentim yok yani. Gerçek dışı hayaller deyince hissetti herhalde. Madem gerçeklerden bahsetmek istiyorsun, ben de sana kendimle ilgili bir gerçekten bahsedeyim, olur mu? Beni bu kızla karıştırma. Çünkü ben küsmem. Küstürürüm.
Evet, çok güzel olmuş. Elinize sağlık. Mumları da yakalım. Ha.
Hazır mısın?
Hazırım.
Her şey tamam değil mi?
Müsaadenle ben babaannemlere müjdeyi vereyim.
Tabii.
Babaanne, biz geldik.
Hoş geldiniz oğlum. Nerede kızımız? Getirsene. Hadi.
Tamam. Annem nerede?
Gelir şimdi.
Buradayım. Konuğumuzu getirdim.
Hoş geldin kızım.
Hoş buldum.
Öyle mutlu oldum ki geldiğine. Sana ellerimle börekler bile açtım.
Aa, neden zahmet ettiniz? Teşekkür ederim.
Olur mu canım? Sen bizim ailemizin kıymetlisisin. Gel, gel sen şöyle yanıma otur. Geçen sefer hiç konuşamamıştık. Bu sefer bol bol sohbet ederiz.
Dur babaanne, ben sana yardımcı olayım.
Evladım, sağ ol Onurcuğum.
Göstereceğim sana. Ben sana göstereceğim. Ben sana göstereceğim. Ben sana göstereceğim. Göreceksin sen. Göreceksin. Kenan.
Gel buraya.
Ya Kenan bırak beni.
Şuraya geç.
Ya bıraksana beni be.
Geç.
Görecek o. Görecek. Beni kapının önüne koymak neymiş ona göstereceğim.
Demek ki neymiş? Öyle hemen havaya girmemek gerekmiş. Demek ki neymiş? Onur Bey avucunda filan değilmiş.
Kes sesini.
Sen kendini çok akıllı sanıyorsun değil mi? Ama değilsin. O Nalan senden de benden de akıllı. Bunu kabul et. Yoksa işte böyle çuvallarsın.
Kimse beni yenemez. Anladın mı? Sen de sakın bir daha benim yoluma çıkma. Yoksa senin de sonun Serhat gibi olur.
Her şey çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Gelmekle bizi çok mutlu ettin.
Biz kahvelerimizi Zeynep kızımla baş başa içelim. Ne dersin?
Olur tabii ki.
Hadi gel. Afiyet olsun.
Sağ olun anneciğim.
Gel kızım. Gel.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Asıl aynı soruyu ben sana soracağım. Ne yapıyorsun? Babaannenin ne kadar mutlu olduğunu görmüyor musun?
Yani bütün amacın bu mu? Babaannemi mutlu etmek mi?
Senin için doğru sevgili şu an babaannenle kahve içiyor. Bunun için bana teşekkür edeceksin.
Teşekkür mü etmem gerekiyor? Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Seni büyük bir hata yapmaktan kurtardım.
Sen benim hayatıma müdahale etmekten başka hiçbir şey yapmıyorsun.
Evet tamam öyle olabilir. Ama ikimiz de biliyoruz ki senin Ahu'yu sevdiğin falan yok. O kızı sırf buraya beni sinir etmek için çağırdın. Zeynep öyle mi? Bak babaanne Zeynep'i gördüğü andan itibaren hisselerini sana devretmekten bahsediyor. Sırf bana inat olsun diye yapılacak şey mi bu? Delirdin herhalde.